Büyükannemin eski evinin oturma odasında devasa bir ayna vardı. Çocukken ondan çok korkardım. Ayna eskiydi. Ahşap çerçevesi soyulmuştu ve yüzeyi garip bir şekilde karanlıktı. Büyükannem aynanın özgü olduğunu ve evde yaşayan herkesin anılarını sakladığını söylerdi. Şimdi orada yalnız yaşayan bendim. Ve yetişkin hayatım beni daha mantıklı yaptıkça büyükannemin hikayelerini görmezden gelmeye karar verdim. İlk hafta her şey yolundaydı. İkinci haftada aynanın köşesinde siyah bir leke görmeye başladım. Önceden orada yoktu ve ne kadar temizlemeye çalışsam da gitmedi. Korkmaya başladım. Leke büyümeye başladı ve bir gece oturma odasındayken o leke hareket etti. Bir gölgeydi ve o benim değildi. Aynaya baktım, gölge oradaydı. İnce bir figürdü. Uzun siyah saçlı ve gözleri kırmızı bir parıltıyla parlıyordu. Bana bir an baktı. Sinsi bir gülümseme verdi ve döndü. Kapıya döndüm ve gölge oradaydı. O aynada değildi. O benim arkamdaydı.